Amerika tarafından Türkiye'nin Başbakanlık koltuğuna oturtulan Tayyip Erdoğan, MİT Müsteşarı Emre Taner, Abdullah Öcalan ve en son Amerikan Savaşseverler Kongresi'ndeki konuşmasıyla Yaşar Kemal aynı cephede Türkiye'ye karşı tertip edilmişlerdir, birleştirilmişlerdir.
İşçi Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek, MİT Müsteşarı Emre Taner, Amerika Birleşik Devletleri'nin astüst ilişkileri içinde Tayyip Erdoğan'ın altındaki memuriyet görevini belirlemiştir dedi.
Amerika devlet hiyerarşisinde Emre Taner de Tayyip Erdoğan'ın bir altındaki konumlanmaya oturmuştur.
Perinçek, Abdullah Öcalan'ın sürekli olarak Tayyip Erdoğan'ı desteklediğini ve MİT Müsteşarı'nın beş Ocak iki bin yedi açıklamasını hayranlıkla alkışladığını ve desteklediğini belirtti. Hafta sonu yapılan Türkiye Barışını Arıyor konferansını Amerika'nın Savaşseverler Konferansı olarak değerlendiren Perinçek, Yaşar Kemal'in konuşmasını madde madde ele aldı.
Bir, Amerika'nın orada kurduğu kukla devleti cansiperhane destekliyor. İki, Avrupa Birliği'nin barış için kurulduğunu söylüyor. Avrupa Birliği'nin müdafisi kesilmiş. Üç, çok daha vahimi, Kürtler diyor keşke Birinci Dünya Savaşı'nda İngilizlerle işbirliği yapsalardı da başlarına bu işler gelmeseydi. Yani Kurtuluş Savaşı'nda Kürtleri hıyanet etmedikleri için bu vatana, Atatürk'le beraber oldukları için eleştiriyor.
İşçi Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek, Yaşar Kemal'in savaş ağası Amerika'nın kapı kulu olduğunu söyleyerek Türkiye'nin bilimsel sosyalistleri, yurtseverleri ve devrimcileri olarak Amerikan savaşseveri Yaşar Kemal'den utanıyoruz dedi.
Yaşar Kemal bu açıklamasıyla dünyanın en büyük savaş ağası, en büyük savaş ağası Amerika Birleşik Devletleri'nin kapı kulları arasındaki konumunu belirlemiştir. Utanç duyuyoruz o Yaşar Kemal'den. Biz Türkiye'nin bilimsel sosyalistleri, Türkiye'nin yurtseverleri, Türkiye'nin devrimcileri Yaşar Kemal'den utanıyoruz.